Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben astrolog ve yaşam koçu İpek Başar. Bugün yirmi üç Ağustos haftasını konuşuyoruz. yirmi üç Ağustos'ta Türkiye'mizi neler bekliyor? Burç yorumlarını yaptım bu arada. Kanalıma yükledim. İzlerseniz, beğenirseniz sevinirim. Kanalıma, kanalıma da abone olmayı lütfen unutmayın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Türkiye'mizi yirmi üç Ağustos haftasında ve bundan sonraki süreçte neler bekliyor? Biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki bugün yirmi Ağustos, yirmi Ağustos'tan itibaren Uranüs e, retroya, retro hareketine başladı ve on sekiz Ocak iki bin yirmi ikiye kadar retro hareketine devam edecek ve Boğa burcunda retro hareketine başladı. Boğa burcu ne demek? Bereketlilik demek, toprak demek, verimlilik demek ve dolayısıyla bizlerin artık e, sık sık gündemde olacağı ve yaşayacağımız olaylardan biri de toprakla ilgili olaylar. Toprak kaymaları, seller, e, bunlar sık sık gündemde olabilir. Bunları sık sık yaşayabiliriz. E, toprak hareketlenmeleri, depremleri yaşayabiliriz. Çok çok fazla e, olmamasıyla beraber altı nokta beş nokta seviyelerinde depremler olabilir. E, Türkiye'mizi e, bu hafta grev, ayaklanma, isyanlar meydana gelebilir. E, Güneşin Uranüs'e yapmış olduğu karşıt açıyla beraber ticaret ve iş dünyasına yönelik gelişmeler, tanınmış kişilere zarar verme hamleleri gündemde olabilir bu hafta. Hükümete beklenmedik ani kayıplar getirebilir. Yanlış adımlar atılabilir. Yanlış adımlarla beraber e, kaosa sürüklenebilir Türkiye. Yasalarla ilgili ani çıkışlar, beklenmedik değişiklikler, e, teklifler, yasama faaliyetleri aksayabilir. Reformlara girişilebilir. Parti içinde e, bölünmeler, fikir ayrılıkları sık sık gündemde olabilir. Yönetici figürlerin isyan, e, isyan karşı çıkışlarla karşılaşması muhtemel bu hafta. E, Güneş Başak Burcu'na geçmesiyle beraber verimlilik, ekinler, hasat, çiftçilik, hizmet sektörü, yiyecek tedariki, halkın sağlığı, sağlık sektörü, işsizlik, iş geliştirme yöntemleri, üretimle ilgili konular Başak Burcu'nu kapsamakta. Topluma hizmet etme, sosyal yardımlaşma temaları gündeme gelebilir. Teknolojik alanda, akademik konularda, bankacılık ve finans alanlarında ekonomik tüm sistem ve yöntemlerin sorgulanması, dağılması, değişmesi, yeniden yapılanması söz konusu olabilir.
Mars'ın Uranüs'e yapmış olduğu olumsuz açıyla beraber yıkıcı depremler, yıkıcı depremler dünyada olabilir. Türkiye'de çok fazla e, yüksek e, yedi nokta sekiz nokta depremler e, şu anda öngörmüyorum. Askeri bölgelerde ve güvenlik gerektiren alanlarda patlama, terör eylemleri, saldırı riski bu hafta mevcut. Olumsuz ve zarar verici hava koşulları, e, fırtınalar, rüzgarlar sık sık e, gündemde olabilir, yaşayabiliriz. Halkı kışkırtacak ortamlar yaratılabilir. İsyanlara, darbelere, grevlere açık ortamlar karmaşa, kanunsuzluğa düşürülebilir. Bunlar için bazı terör eylemleri yapılabilir. Ülkenin kredi notu düşebilir. Hastalıkların, ölümlerin çoğalması söz konusu olabilir. Devlete uzun yıllar hizmet etmiş yaşlı kişilerin ölümleri gündeme gelebilir, söz konusu olabilir. Maliyenin para toplaması, vergilerin ödenmesi, kredi ödemeleri, dış borçların ödenmesi konusunda zorluk yaşanabilir. Ee, özellikle kadınlarla ilgili e, konular, biliyorsunuz ki kadına şiddet bitmek bilmiyor. Ee, bu hafta da sık sık gündeme gelebilir kadınlarla ilgili konular. Ee, kadına şiddetin bitmemesiyle beraber e, bunlarla ilgili protestolar gündeme gelebilir, yaşanılabilir. Kadın haklarına yönelik protestolar, kadınlarla ilgili şaşırtıcı gelişmeler gündeme gelebilir. Halkın genel durumunu ilgilendiren konular, sorunlar, yıkıcı doğa olayları söz konusu olabilir. Yasa teklifleri beklenmedik şekilde veto edilebilir. Devlet halkın gözünde güven yitirebilir. Ekonomik daralma, işsizlik, borsa ve finans sektörü olumsuz etkilenebilir. Bürokratik alanda işler biraz zorlaşabilir. Yasaların çıkarılması zaman alabilir, engellerle karşılaşılabilir. Yaşlı ve tecrübeli devlet adamlarının kaybı ya da hastalıklar gündeme gelebilir. De, e, Merkür Terazi burcunda denge ve eşitlik, hukuk ve adalet, eşitlik, e, ilişkiler, işbirliği, ortaklık, karşılıklı empatide bulunmak, sosyal konular, sanat, dekorasyon, kozmetik sektörü, estetik, zarafetle ilgili konular, moda, tasarım konuları sık sık gündemimizde olabilir. Merkür dördüncü evde ve dolayısıyla çiftçilik, yeraltı kaynakları, muhalefet partilerinin iletişim kaynaklarını yoğun kullanması devrede olabilir. İç bürokrasi artabilir. Zarar verici rüzgarlar, fırtınalara karşı dikkatli olun. Evlilik ve ilişkilerde sorunlar yaşanabilir. Bunlarla ilgili beklenmedik haberler alabiliriz. Beklenmedik olaylar yaşayabiliriz. Ee, hiç beklemediğimiz insanlar boşanabilir. Devlet ve otorite figürleri tarafından kısıtlamalar, yaptırımlar, engellemeler yaşanabilir.
Ee, kana, kadınlar, sanatçılar, modacılar, tekstil işiyle uğraşanlar, e, doğasında meslek yapan kişilerle ilgili çalkantılar söz konusu olabilir bu hafta. Venüs ve Neptün'ün yapmış olduğu olumlu açıyla beraber iyi niyet ve uzlaşma artarken insanlar arasındaki sevgi bağı güçlenebilir, birlik, beraberlik, dayanışma içinde olabiliriz. Hayal gücü ve tasarım becerilerine ilgi artacak. Yoga, meditasyon, sinema, müzik, eğlence sektörüne ilgi artacak. Ee, Venüs'ün Plüton'a yapmış olduğu olumsuz açıyla beraber gizli ilişkilerin, skandalların artması, ilişkilerde manipülasyon çıkabilir. Güç elde etme çabaları ön planda olabilir. Obezite hastalıklarına da artış söz konusu olabilir. Bu hafta lütfen bu konularda dikkatli olun diyorum. Evet, bu hafta biraz sıkıntılı bir hafta ve Ağustos ayında muhtemelen böyle bitireceğiz. Ee, bakalım Eylül ayında bizleri neler bekliyor. Bir sonraki videomda Eylül ayıyla ilgili burç yorumları ve Türkiye gündemleriyle karşınızda olacağım. Ee, umarım ne olursa bizim hayrımıza olur diyorum. İnşallah en az zararla bu sıkıntıları, bu zor günleri atlatmamızı, atlatmamızı diliyorum. Ee, halkımız için, Türkiye'miz için e, birlik, beraberliği evden, elden bırakmayalım. Birbirimize destek olmaya özen gösterelim lütfen. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum hepinize. Ee, kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Ee, beğenileriniz ve yorumlarınız için ayrıca çok teşekkür ederim. Ee, Azerbaycan'dan bir sürü e, şehirlerden güzel yorumlar geliyor. Onlar için de ayrıca teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Danışmanlık almak isterseniz e, iletişim bilgilerimi açıklama kısmına yazacağım. Ayrıca videonun alt kısmında olacak. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.